Edirne Barosu Başkanı Avukat Gökhan Karakoç ve Edirne Barosu Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu Başkanı Avukat Coşkun Molla, torba yasa teklifinin kabul edilmesi halinde birçok zeytinlik alanın madencilik faaliyetlerine açılacağını söyledi. Karakoç ve Molla, Edirne Barosu binası önünde basın açıklaması yaptı. Karakoç, madencilik faaliyetlerine açılacak zeytinliklerle ilgili mücadelelerinin devam edeceğini kaydetti.
Alt komisyonda çokça tartışmaya sebep olan ve hatta kötü görüntülerle de hafızalara kazınan bir yasa tasarısı gündeme geldi. Bu yasa tasarısıyla bizce her türlü madenden, altından, petrolden, gümüşten, her türlü madenden daha kıymetli olan zeytinlikler madencilik çalışmalarına, madencilik faaliyetlerine açılabilecek ve bunlar için ÇED dediğimiz çevresel etki değerlendirme raporunun bile gerekli olmaması düşünülüyor. 1 litre zeytinyağının maliyetinin nerelere geldiğini, 1 kilo zeytinin nerelere geldiğini hepimiz kendi gündelik ekonomik yaşantımızda görüyoruz. Buradan çıkarmayı hedeflediğiniz madenler maalesef insan karnını doyurmaz. Özetle söylemek istediğimiz şudur. Zeytin bu dünyadaki cennettir ve zeytin altından da diğer madenlerden de daha kıymetlidir. Edirne Barosu Çevre Komisyonumuz olarak bu yakın zamanda meclise gelmesi planlanan, yasalaşması planlanan, düşünülen, istenilen yasaya gücümüz yettiğince hukuk el verdiği ölçüde karşı çıkacağımızı, buna ilişkin her türlü mücadelenin yanında olacağımızı buradan kamuoyuna duyurmak isteriz.
Molla ise yer altındaki hiçbir şeyin dünya üzerinden kıymetli olmadığını söyledi.
Ormanlar, zeytinlikler, meralar, tarım arazileri ve korunan doğal alanlar 2004 yılından bu yana madencilik ve enerji projelerine açıkken bu teklif ile meralar, tarım alanları, doğa koruma bölgeleri, maden bölgesi olarak düzenlenmiştir. Ayrıca çevresel etki değerlendirmesi, yani bildiğimiz ÇED süreçlerine kısıtlamalar ve hatta fiilen devre dışı bırakılmak gündeme gelmektedir. Teklif anayasanın çevrenin korunmasına ilişkin 56. maddesi ile devlet ormanlarına koruma yükümlülüğünü düzenleyen 169. maddesi başta olmak üzere temel çevre hükümleriyle çelişen düzenlemeler içermektedir. Yer altında hiçbir şey dünya üzerinden kıymetli değildir. Yani yer altında bulunan hiçbir maden insan yaşamı için zorunlu ve gerekli değil iken yer üstündeki bütün değerler insan yaşamı için gerekli ve zorunlu şeylerdir. Bu nedenle bunların kesinlikle konması gerektiğini de burada belirtmek isterim. Tek bir torba kanun ile Maden Kanunu'nun, Zeytincilik Kanunu'na, Mera Kanunu, Orman Kanunu ve Çevre Kanunu ilgili maddelerini hükümsüz kılacak bu teklif, eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçerse toplumun genel kamu yararından çok bir avuç şirketin çıkarları gözetilmiş olacaktır.